Ocak iki bin yirmi dört günlerden Cuma saat on bir yirmi iki, haftanın son işlem günündeyiz. E, yoğun bir hafta, yoğunluk da devam ediyor. Bugün yine e, önemli e, gündem konularımız var e, ekonomik takvimde. E, onları paylaşacağım sizinle. Verilere bakacağız. Şimdi Merkez Bankası dün faizi iki yüz elli baz puan arttırdı. Politika faizini yüzde kırk beşe getirdi. Bu zaten piyasanın beklediği bir şeydi. Burada hiçbir sürpriz olmadı. Asıl olay bundan sonraki aşamalarda faiz artırımı devam edecek mi? Bu sıkılık düzeyi nereye kadar ve faiz indirimi ile ilgili bir sinyal görecek miyiz? Yani ne diyecekti Merkez Bankası bize? Bunu arıyorduk. Şimdi piyasa e, dün karar metnindeki bazı ifadelerle beraber ikiye ayrıldı. İki farklı görüş e, çıktı ortaya. Kimisi şahin algıladı, kimisi de güvercin algıladı. Neydi o? Şimdi e, karar metnine baktığımız zaman faizde artık burada durduk. Bu ifadeyi gördük. Yani sıkılık düzeyi istenilen düzeye geldi. Ve hani burada duruyoruz. Burasını herkes net bir şekilde anladı. Hepimiz aynı şekilde anladık. Burada bir sıkıntı yok. Fakat e, faiz indirimleri ya da bundan sonra ek faiz e, artışları yapılacak mı kısmında öyle bir cümle var ki tam insanı orta yerde bırakıyor. Neydi o cümle? E, şimdi Merkez Bankası diyor ki enflasyon görünümü üzerinde belirgin ve kalıcı riskler oluşması durumunda parasal sıkılığı gözden e, tekrar geçireceğiz diyor. Şimdi bu ifade kimisine göre gerekirse ek faiz artışları yapılacak önümüzdeki dönem. Kimisine göre de ya bu çok güvercin bir cümle, yani bu ne demek? E, faiz indirimleri erken gelebilir, daha net bir ifade kullanması gerekiyordu şeklinde değerlendiriyor. Haklılar mı? Haklılar. Evet, baktığınız zaman ilk cümle mesela e, uluslararası işte arenada e, ne diyelim hani raporu e, karar metni okuduğunuz zaman ilk ifadede hani diyor ki belirgin ve kalıcı riskler oluşması durumunda parasal sıkılık gözden geçirilecektir. Yani tekrar değerlendireceğiz. Yani gerekirse faiz artışı gerekirse yaparız da anlayabilirsiniz. Ama madem böyle o zaman bu ifadenin biraz daha net bir şekilde ortaya konması gerekiyordu. Dolayısıyla burada yorumcular da e, piyasada aslında tamamen e, ne yaptı? İkiye ayrılmış oldu. E, biz nasıl okuyacağız kısmını aslında bizi ilgilendiren kısmına bakalım. Ya öyle görünüyor ki e, isteseydi buraya çok şahin, çok keskin ifadeler koyabilirdi. Koymamış. Yani burada bir açık kapı bırakmış mı? Bana göre bıraktı. Yani ne demek? Riskler oluşması durumunda neye göre hangi risk? Yani şu anda da risk altındayız. Şu anda da daha Ocak enflasyonu, Şubat enflasyonu var. Önümüzdeki dönem işte enflasyon yükselmeye devam edecek. E, tabaz etkisi devreye girene kadar. Yani yıl sonunda enflasyon yüzde kırkın altında olmayacak. Yani öyle görünüyor. Şu anki görünüm o. E şimdi senin politika faizin kırk beş şey getirdim. Burada durdun. Yani bu iş bitti mi? Yani burada şimdi biz artık hiç ellemeyecek miyiz? Enflasyonu bu faizle mi düşüreceğiz mesela?
Gibi e, kafada bir sürü sorular var. Yani burada aslında tamamen e, ortaya bir şey koydu ve herkes istediğini, anladığını kendine göre alsın, e, bıraksın. Şimdi yeterince şahin miydi? E, yeterince şahin değildi. Şahin bir söylem ama daha net ifadelerle piyasayı ikna edebilirdi ve piyasa ikna olmadı. Şu anda konuşulan faiz indiriminin e, bu sene geleceği yönünde. Daha çok ağırlık bu yönde. Hani ne zaman gelir? E, daha çok Eylül, Ekim, yani yaz bitimi, işte turizm bitti. E, orada işte elimiz biraz daha turizm gelirlerinden sonra bizi idare edecek bir kez şey var. Hep böyle iyi geçer, daha sakin, hani böyle e, ne diyelim e, turizmden ek ilave paralar gelir. Biraz daha ortalık sakin geçer. E, daha böyle Eylül, Ekim'den sonra bir faiz indirimi, e, hatta Eylül'de faiz indirimine girme ihtimalimiz oldukça e, piyasa tarafından şu anda e, olumlu e, görünüyor ve hani yapılacak yönü olumlu derken hani böyle görünüyor. Şimdi e, burada arkadaşlar Merkez Bankası ne yapmalı ya da e, ne yapacak? Aslında iki tane soru var. Ne yapmalı kısmını konuşabiliriz. Olması gereken nedir? Olması gereken bu sıkılık düzeyini devam ettirmesi, faiz indirimden hiç bahsetmemesi, ek faiz artışı gerekirse yapacağım demesi ve burada durdum dememesi aslında gerekiyor. Daha net mesajlar vermesi gerekiyor ve bu politikayı da devam ettirmesi gerekiyor. Eğer enflasyonu düşüreceksek gerekirse ek faiz artışları devam etmesi gerekiyor ve gerekirse iki bin yirmi dördün e, tamamının böyle geçmesi gerekiyor. Yani bu olmalı kısmı. Fakat ne yapacak kısmı burada biraz işte artık hani merkez burada durdu ve hani faiz indirimi işte Eylül, Ekim gelecek beklentisi biraz daha güçlendi şu anda. Yani öyle söyleyeyim size. Şimdi e, bunun yansımalarına bakalım. Yani bu konu daha çok su kaldırır, öyle söyleyeyim yani. E, bu pilav daha çok su kaldırır arkadaşlar. Bunu daha çok konuşacağız. Şimdi gelelim biz etki. Biz ne yapacağız? Bakın borsadan başlayalım, tamam mı? Şimdi borsa e, güzel kapanış yaptı dün. Bugün de hani uzun bir zaman sonra sekiz bin iki yüzlerin üzerine çıktık. E, şu anda endeks sekiz bin iki yüzün üstünde. Borsa tarafında bana göre zaten şunu söylüyordum ben size. Yani dip oluşumları artık alım yerleri, hani diplere yakın tabii ki illa almak zorunda değilsiniz. Hani ben risk sevmiyorum, biraz daha yukarıdan alayım, daha temiz olsun, yükselişi net bir şekilde göreyim de diyebilirsiniz. Fakat şu andaki borsadaki hareketlere baktığımız zaman, kapanışa baktığımız zaman ilk defa aylar sonra sekiz bin iki yüzün üstüne çıkan bir borsa var. Artık burada bize yavaş yavaş sekiz bin beş yüzlere gideceğini gösteren, yani yükselişin artık o düşen trendin yavaş yavaş kırıldığını, yükselen trende doğru hareket ettiğimizi, harekete başla, hareketin başladığını yavaş yavaş bize gösteriyor. Bu demek değildir ki düşmeyecek. Tabii ki düzeltmeler yapa yapa gidecek. Yani o yükseliş de Nasıl ki düşerken bir yukarı bir aşağıya testere yaptıysak yukarı giderken de artık e, ne yapacak? Ara ara düzeltmeler yapacak ama önemli olan e, burada artık e, yukarı doğru çıkmaya başladık. Ve e, bakıyoruz mesela piyasaya bakıyoruz. Şimdi Merkez Bankası faiz arttırdı ama hala mevduat faizleri e, politika faizi, faiziyle çok alakası yok. Yani e, yüzde ellilerin üzerine çıkmadı. Hala e, mevduatlarda bankalar arası büyük bir şey var, e, uçurum var. yüzde otuzlar var, otuz beşler var, kırklar var. Çok az birkaç tane banka işte kırk sekiz kırk dokuz veriyor gibi rakamlar var. Yani bunlar e, ellerinde bankaların ciddi bir e, likidite fazlalığı var. Yani para var piyasada aynı zamanda. E, şimdi bunlar nereye gidecek? Hani bir koku alalım, öyle değil mi? Yani piyasayı yoklayalım, piyasayı okuyalım daha doğrusu. Bu para ne, nereye gidecek? E, mevduatta sen hala enflasyonda gideceğimiz nokta belliyken e, bize bu mevduat faizi yeter mi? Yatırımcıyı, parayı, parası olan için e, yatırımcıya cazip mi? Değil. Yani büyük düşündüğünüz zaman, büyük e, düşündüğünüz zaman değil, yetmiyor. Yani bu enflasyon ortamında bu kurtaracakmış gibi durmuyor. Dolayısıyla artık eğer burada fa- e, durduysak da, uzun bir süre burada kalıyor olsak da e, bu para bir yere gidecek. Mevduat bunu yeteri kadar karşılamıyorsa zaten borsa bir düşüş trendindeydi. Artık buradan yavaş yavaş kafayı çevirdi. Buraya e, yukarı doğru gidecek e, gibi görünüyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. En azından şunu yapabilirsiniz. Hiç girmeyenler için e, söyleyeyim. Çünkü e, yani ben kendim taşıdığımı biliyorsunuz. Yani ben alıyorum. Ve çok ciddi de bir e, şeyim var. Yani maldayım yani. Hani maldayım derler ya. Ben çok ciddi yani maldayım uzun bir zamandır ama bunu yılbaşından sonra özellikle bu oranı da iyice e, arttırmış durumdayım. E, inanıyorum, öyle diyelim, yani inanıyorum. E, düşmesi benim çok umurumda olmaz. E, kademeli bir şekilde iyice e, sepetimde e, bist yüz tarafını, borsa tarafını e, sepetimdeki ağırlığı e, arttırdıkça arttırdım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi gideceği yer artık e, yavaş yavaş öyle ya da böyle yukarı gitmek e, zorunda. E, buraya böyle yansıyacağını düşünüyorum. Sizler de eğer henüz daha almadıysanız, girmediyseniz ve girmeyi düşünüyorsanız, eğer hiç bu işi bilmiyorsanız yatırım fonlarından hisse fonları var. Onları alabilirsiniz. Az az alabilirsiniz. Bir anda girme, girmeyebilirsiniz. Ya da ben risk hiç almak istemiyorum. İyice bir sinyal gelsin. İyice bir şu sekiz bin beş yüzlere geçelim. Çünkü daha önce sekiz bin beş yüzlere değdik ama sekiz bin beş yüzleri direnç var orada. Geçemedik. E, hadi sekiz bin beş yüzü geçsin.
İyice ben yükselişine inanayım diyorsanız o zaman onu bekleyeceksiniz. Ya da kademeli e, alım yapacaksınız. Yavaş yavaş alacaksınız. Her seviyeden alacaksınız. Ama hiç inanmıyorsanız, dediğim gibi ben bu işleri hiç bilmiyorum, o zaman yapacak bir şey e, yok. O zaman girmeyeceksiniz, e, bakmayacaksınız arkadaşlar. E, bu bir çünkü şey, hani risk mi? Her zaman risktir. E, fakat hani gelen sinyaller bize artık hani dediğim gibi burada pozitif e, ayrışma olduğunu gösteriyor. Yatırım fonlarını özellikle borsadan birebir hisse almayanların e, yatırım fonları değerlendirmesini isterim. Şimdi gelelim bir diğer riske. Bir diğer risk de dolar. Şimdi dövizde bir kere piyasada bir likidite fazlalığı var. Ee, yani faizi yükselttik, yüzde kırk beşe getirdik ama kardeşim yani hala parasal sıkılık olması gerektiği seviyede değil ki. Yani değil. Bir likidite fazlalığı var. E, hala e, harcamalar e, devam ediyor. Yani orada hala bir parasal genişleme var. E, bu parasal genişlemeden dolayı hala harcama da devam ediyor. E, e, bu para nereye gidecek noktasına? Tabii ki dövize gidecek. Tabii ki bir miktar da dövize gidecek. Ve dolayısıyla mesela Merkez Bankası'nın da son e, rezervlerine baktığımız zaman orada bir miktar düşüş var. Yani orada beş altı milyar e, dolarlık bir düşüş e, bize şunu da gösteriyor. Yani merkez e, aslında e, hala e, döviz satarak e, doları işte en azından seçime kadar tutmayı düşünüyor. Bu da bize şunu getiriyor. Demek ki hakikaten e şimdi ne dedik? Seçim sonrası riskli dedik. E, bir, turizme giriyoruz. Turizm sektörü istiyor bunu. İki, ihracatçı yükselmesini istiyor doların. Üç, dış ticaret açığımız var. Bizim içeri döviz sokuyor olmamız lazım. Dört, biz bu kuru nereye kadar tutacağız <laughs> kısmında rezervlerimizi sürekli eritiyor. Ee, ve en nihayetinde yani dövizde yükselişine devam edecek ama seçim sonrası artık riskler iyice arttı. Yani hani neden seçim sonrası? Seçime kadar tutulacak. Kontrollü yükseliş tabii ki yükselecek. otuz bir, otuz iki, otuz üçler, otuz dörtler belki gelecek. Belki gelecek ama tutarlarsa otuz üçü çok geçmeyeceğini düşünüyorum ama e, yani bırakırlarsa, tutmazlarsa gideceği yer e, belli. Orada bir e, yukarı e, bir hareket yapacak arkadaşlar. Yani tam bir sıkılıktan bahsedemediğimize göre olacak olanlar bunlar. Yapacak bir şey yok. Biz de yolumuza bakacağız. Biz de ona göre tedbirlerimizi alacağız. Siz de ona göre tedbirlerinizi alın. E, gram altın şimdi soracaksınız. E, gram altında dolar yükselirse zaten o da yükselecek. Yani bize aslında şöyle bir fırsat verdi. Diyelim ki e, faizi Eylül'de indirmeye başlayacak. Ya da işte Ekim'de indirmeye başlayacak. Neyse ne. E bizim ne yapacağız? Yani elimizdeki varlıkları mümkün mertebe arttıracağız. Bu kadar basit.
Artıracağız, üstüne yatacağız, bekleyeceğiz yani. Başka hani şu anda satmak değil, alma, bekleme, toplama dönemindeyiz hala. Bakın ocağı bitirmedik, hala toplama dönemindeyiz. Ee, hani elimizde ne var ne yok, e, alabildiğimiz kadar e, varlık e, almaya e, çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hani ne yapalım hocam? E, hani faize mi gidelim? Yani burada işte faiz de görüyorsunuz, hani sizi çok götürecek seviyede değil. E, mevduat faizleri de size memnun ediyorsa o ayrı. Ama ben şahsen mevduat faizi beni memnun etmiyor. Gözüm daha yukarıda. Neden? Çünkü enflasyon yüksek. Yani mevduat faizi beni korumuyor. Korumuyorsa ben de şansımı e, varlıklarda denerim. İşte hisselerde denerim. İşte giderim e, gram altına denerim. Portföyümde bunları yükseltirim. Ama e, faizden de faydalanmak istiyorum diyorsanız e, bir, bir küçük bir miktarda e, koyarsınız para piyasalarına. E, oradan ya da mevduata koyarsınız. Oradan da bir getiri sağlamış olursunuz. E, şimdi buradan Amerika borsalarına gideyim. E, dün Dün önemli bir günde hep Merkez Bankası'na odaklandık ama ben bunu size bu hafta bol bol anlattım. Perşembe, Cuma volatilite yüksek olacak. Çok önemli veriler geliyor. İşte o veriler geldi. Önce Amerika'ya geçmeden önce Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı. Avrupa faiz kararını değiştirmedi, dört buçukta bıraktı. Ama e, Lagarde öyle bir konuşma yaptı ki faiz indirimi konuşmaları için hala çok erken. Bu söylemler için çok erken. Tamam, faizi değiştirmiyoruz ama faiz indirimi için, söylemleri için çok erken. Hala jeopolitik riskler yüksek ve bu jeopolitik riskler enflasyonu yukarı gitmesine e, sebep olabilir. Hala elimizde çok ciddi riskler var dedi. Çok güzel bir konuşma yaptı. Powell'dan bile güzel bir konuşma yaptı. Yani dediğim gibi ben Avrupa'yı bu anlamda beğeniyorum. Yani Avrupa Merkez Bankası daha e, her ne kadar Fed'in arkasından gelse de daha kararlı e, ilerliyor. E, sözlü yönlendirmeyi çok iyi yapıyor. Mesela bizim de sözlü yönlendirmemiz bu kadar şahin olabilirdi dün. Olmadı. E, bu ifadeler geçmedi. E, ve Lagarde diyor ki verilere bakmaya devam ediyoruz diyor. Demiyor ki faizi, yani net şunun altını çiziyor. Faiz indirim söylemleri için çok erken. İfade şekli, söylemler çok önemli. İlla faiz artırmanız gerekmiyor. Sözlü yönlendirmelerle piyasayı yönlendirirsiniz. Bu kadar basit. Neyse dün Amerika verilerine bakalım. Amerika'dan biraz karışık veriler geldi. Bir kere dört, dördüncü çeyrek büyüme verisi beklentinin oldukça üstünde geldi. Bu enflasyonist bir baskıya sebep olur. Fakat işsizlik haklarından yararlanma başvuruları iki yüz on dört K geldi. O beklentinin altında geldi. E, normalde hani işsizlik tarafında biraz e, hani ne diyelim E, işsizlik haklarından yararlananların sayısı yani beklentiye yakın geldi. Çok orası abartılı değil. E, yeni konut satışlarında bir miktar yükseliş var. E, büyüme verisi bir miktar e, güçlü geldi. E, çekirdek dayanıklı mal siparişleri e, sıfır nokta altı geldi. Bu da beklentinin üstünde geldi. E, aslına bakarsanız hani gelen bütün veriler hemen hemen istihdamı bir kenara bırakırsak enflasyonist baskı demek. Yani bunlar Fed'in elini güçlendiren şeyler. Fakat piyasa çok tınmadı. Piyasa çok tınmadı arkadaşlar. Zaten büyüme demek şirketlerin de hani böyle iyi olacağını gösteriyor. İyi para kazandığını da gösterdiği için e, belki de bir anlamda e, çok da Fed'i takmadı piyasa. Çünkü piyasa diyor ki artık Fed de faizi arttıramayacak. Orası da durdu. Artık faiz indirimi nasıl olsa bir yerde başlayacak ve e, Amerika borsaları e, yukarı çıkışına devam etti. E, artık e, öyle bir noktaya geldik. Yani bir yükseliş trendi içerisinde girmiş e, oldu. E, S and P dört bin sekiz yüz doksan dört, Nasdaq on beş bin beş yüz on'la kapanış yaptı. E, çok büyük bir şey gelmedi. Yani çok büyük bir alım yok, çok büyük bir yükseliş yok. sıfır nokta on sekiz, sıfır nokta elli üç, Dow sıfır nokta altmış dört yüzde e, yükseldi. Ama neticede artık burada bir yükseliş trendinin başladığını da söyleyebiliriz. Düzeltme hiç gelmez mi? Ara ara düzeltme gelir ama tutacaklar için bu sene için e, bunlar da zaten portföyde e, olması gerekiyor. Kademe kademe arttırabilirsiniz. Almayanlarınız varsa yavaş yavaş ilave edilebilir. Veya e, elinizde varsa portföye tabii ki hisse senedi tarafında e, ne yapıyoruz? Bölüyoruz. E, hem içeride bizim borsa hem dışarıda Amerika borsaları. E, biraz oraya, biraz oraya. Çünkü dövizde de yükseliş bekle, beklediğimiz için hem buradaki yükseliş beklentisi çok ağım şahım olmasa bile en azından döviz yükseldiği için e, burası da iyi kazandırıyor arkadaşlar. Yani hani e, burayı da es geçmemek lazım. Kısa vadede riskler var. otuz bir Ocak'a gidiyoruz. otuz bir Ocak'ta e, Powell sert de konuşabilir. Orada bir satış da gelebilir ama önemli değil. Biraz e, hani düştüğü zaman da her zaman kenarda bir miktar e, para varsa almak lazım. Ama paramı yok, ne yapayım ya, olmasın. E, düştü ne olacak, düşsün, sonra zaten e, satmıyorsunuz. Yani birkaç gün sonra, bir hafta, on gün, neyse bir ay sonra tekrar e, yükseliyor. E, ve bugüne gelelim. E, ha böyle olunca, böyle olunca şimdi ons altın da çok büyük bir kımıldama olmadı. E, yani normalde daha da biraz daha düşebilirdi. Bakın Amerika borsaları da düşmedi. Burası da çok e, düşmedi. Dediğim gibi piyasa artık hani faiz indirimini kafaya takmış durumda. Faiz indirimi illa da başlayacak da başlayacak kardeşim. Başlayacak da başlayacak.
E, bunu fiyatlıyor genel olarak. Kısa vadede riskleri çok görmezden geliyor. Biraz Kızıldeniz'deki olay da hala devam ediyor, oradaki gerginlik, ama e, hani orası da böyle hani atlatılır kardeşim. Hani bunun da üstesinden geliriz gibi e, ben raporlar görüyorum. E, bu nedenle hani e, buranın etkisi de e, çok hani sınırlı şu anda. E, Brent seksen iki dolara e, çıktı ama şu an hani bir miktar bugün düşüş var. E, çok önemli değil. Yani seksen dolarlar daha bir böyle denge gibi e, geliyor. E, bana öyle geliyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, ve tabii ki euro dolar paritesini söyleyelim. O da bir sıfır sekize geldi. Şu an e, daha da düştüğü için euro bir miktar dolara göre daha da e, avantajlı görünüyor şu anda, en azından şimdilik. Ve şimdi bugüne gelelim. Evet, bugün dananın kuyruğu mu kopuyor diyelim. <laughs> Dananın kuyruğunun kopacağı gün diyelim küresel piyasalar açısından. Çünkü e, Fed'in baktığı en önemli gösterge ve artık sessizlik dönemindeler zaten. E, otuz bir Mart'a gidiyoruz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü sanırım Fed toplantısı var. O gün ona kilitleniyoruz. Ondan önceki son veri. Ondan önceki son veri. E, bugün ne gelecek? E, Amerika'da çekirdek e, kişisel tüketim e, giderleri gelecek. E, beklenti bir tık düşüyor olmasında üç, üç, yüzde üç bekleniyor. üç nokta ikiden üçe gelmesi bekleniyor. Kişisel tüketim harcamaları var. E, tamamen e, burada e, bu minvalde şeyler, yani çekirdek kişisel tüketim, kişisel tüketim, kişisel tüketim harcamaları, kişisel giderler e, gibi e, bunları bekliyoruz. E, F E D bu verileri çok önemsiyor. E, bu P C E verilerini ve e, bugün bir dalgalanmada e, yaratabilir. Yani çok ne diyelim, yani şimdi dünkü verilerle dalgalanmayan, çok da dalga yapmayan, yerini koruyan bir piyasa gördük. Hani biraz piyasa dediğim gibi işine geldiği gibi hareket ediyor ama biz neler yükselecek, nereye doğru gidiyor bunu görmemiz açısından e, anlık düşüşlerde alım yapmamız açısından önemli. Bugün biraz güçlü de gelebilir. Piyasa cuma kapanışını hadi biraz e, satış yapalım, e, pazartesi tekrar alıma geçeriz gibi de düşünebilir. E, ya da çok tınmayabilir. Zaten otuz bir Mart'ta işte F E D bizim canımızı okuyacak, Powell Şahin konuşacak. Biraz daha yukarı gidelim deyip çok önemsemeye de bilir bakın bu verileri. O nedenle çok emin olamıyorum e, açıkçası. Saat on altı otuzda e, müsait olursam on altı otuzda da girebilirsem girmeye çalışacağım ama siz notlarınızı alın. E, ben yayında olmasam bile zaten söylüyorum size bunları. E, takip edin arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.